Açlıktan öleceğini sanıyorsun ama aslında yeniden doğuyorsun. yüz saat yemek yemediğinizde vücudunuzda neler olduğuna saat saat gelin birlikte bakalım. sıfır on dört saat. İnsülin düşüyor, sindirim tamamlanıyor. Yağ yakımı başlıyor ve bağırsaklarınız dinlenmeye geçiyor. on altıncı saat. Otofaji başlıyor, yani hücreleriniz kendini temizliyor ve onarıyor. yirmi dördüncü saat. Bağırsak kök hücreleri yenileniyor. Şişkinlik, gaz ve reflü gibi sorunlar azalmaya başlıyor. otuz altıncı saat. Derin yağ yakımı devreye giriyor. Vücudunuz ketonlarla beslenmeye başlıyor. Zihniniz daha berrak oluyor. kırk sekizinci saat. Beyninizdeki dopamin reseptörleri adeta sıfırlanıyor. yetmiş ikinci saat. Bağışıklık sisteminiz güçlü bir yenilenme yaşıyor. Ve yüzüncü saat. Vücudunuz yeni hücreler üretmeye başlıyor. Ama unutmayın, bu yöntem herkes için uygun değil. Yanlış yapılırsa faydadan çok zarar verebilir.